Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere bamya tohumu nasıl çimlendirilir, bamya bahçeye nasıl ekilir onu anlatmak istiyorum. Şöyle 2 liralık bamya tohumu bize fazlasıyla yeter. Ki ben bunun bir kısmını zaten kullandım. Şu şekilde bir gece öncesinden suya ıslıyoruz. Ve suya ısladıktan sonra durumu göstermeye çalışıyorum şimdi sizlere. Uçları zaten hemen beyazlaşıyor ve çimlenmeye daha hazır hale geliyor. Şurada bir tane yarılmış tohum kapsülü var. Onu bulmaya çalışıyorum. Onu bulamadım. Şöyle elime alayım. Evet, şöyle görüyorsunuz bakın. Tohum kapsülü, tohum zarfı tamamen yarılmış. Yani hemen çimlenmeye hazır durumda tohumlarımız. Bu iki gecedir suda arkadaşlar. Bir gece bekletmek de yetiyor ama ben dün bir işim sebebiyle tohumları ekemedim. Bugüne kaldı. Yani 2 gündür suyun içinde. 2 gün beklemesi de hiçbir sıkıntı teşkil etmiyor. Onun için 2 gün bekletmede de zarar yok. Aksine fayda var. Gördüğünüz gibi tohum kabukları çatlamaya başlamış. Şimdi bahçemde hazırladığım uygun yere bu tohumları ikişer üçer tane gelecek şekilde dikeceğim, ekeceğim. Ardından da çimlenme durumunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzun önce bir alan 1, 2, 3 sıra gelecek şekilde dikim gerçekleştirmek istiyorum. Zaten toprak bellendi. Gayet yumuşak. Oo. Mayıs böceği arkadaşlar. Mayıs böceğinin larvası. Ben bu hayvancıklara çok saygı duyuyorum. Çünkü bu hayvan bu yumurta ve larva dönemini toprak altında yaklaşık 7 yıl geçiriyor. 7 yıldan sonra ergin böcek haline geliyor. Mayıs böceği haline geliyor. Tekrar yumurtasını bırakıp ölüyor. Yani tüm yaşamının büyük oranı toprak altında geçiyor. Çok sevdiğim bir canlıdır. Ben bunu şimdi muhafaza altına alacağım. Ölmemesi için bahçenin az kullanılan yerinde toprağı yumuşatıp oraya bırakacağım. Evet, toprağımız zaten yumuşak, onu söylüyordum. Şimdi şurası 1, şurası 2 ve burası da 3 olacak şekilde sırayla ocaklar açacağım. Ve her bir ocağa şöyle Üçer, dörder, beşer tane gelecek şekilde yerleştireceğim ve kapatacağım. Bu kadar. Birinci ocak orasıydı. İkinci ocak şimdi burası. Yine buraya da elimle alayım. 3-4 tane aldım. Bunları fazlaca ekiyorum ki eğer çimlenmeyen olursa bir olmazsa bir olsun diye. Bir de en güçlü olan fideyi bırakacağım. O büyüsün. Çünkü her gözde, her ocakta bir tane olmasına dikkat edeceğim. Şimdi yaklaşık 40 santimetrelik ara var. Yine buradan 40 santimetre çekiyorum. Yine buradan 40 santimetre. Ve yine buradan 40 santimetre. Bu şekilde arkadaşlar bamya için ayırladığım alanın sonuna kadar dikim gerçekleştiriyorum. 3-4 tane buraya. 3-4 tane buraya. 3-4 tane buraya. Şimdi üzerini kapatıyorum. Evet. Tohum ekme işlemi bu kadar. Şimdi yaklaşık bir hafta sonra 1-2 santimetrelik fidecikler haline gelecek. Ondan sonra zaten işi zamana bırakacağız. Sürekli bakım ve meyve vermeye başladığında sürekli ürün toplama. Çünkü bamyanın ürünü toplanmadığı zaman hemen büyüyüp kartlaşıyor. Ticari değerini, sofralık değerini kaybediyor. Onun için onu da inşallah ürün toplama aşamasına geldiğimizde paylaşacağım ve detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi işi zamana bırakıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikişer üçer bamyalarımız çıkmaya başladı. Görüyorsunuz. Şöyle sırayla çekelim. Dediğim gibi 3 sıra yaptım. Her sıranın arası 40'ar santimetre. Şöyle geniş bir açıyla almaya çalışayım. Oluşturduğum bahçeyi de fazla tepelemeden. Evet. Görüyorsunuz. Gayet muntazam aralıklı oldu. Gayet de güzel çimlendi. Şimdi bunlardan bir hafta sonra birer tane bırakacağım. Diğerlerini koparıp ya da kesip uzaklaştıracağım ki bir ocaktan bir tane büyüsün. O alandaki topraktan ve mineralden sadece tek bir bitki faydalansın. Verimi de ona göre güzel olsun inşallah.
Tohumumuzu suda bekletmeden, toprakla buluşturmadan ve ardından çimlenmenin oluşumuna kadar geçen süreci sizlere anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi bamyalarımız küçük küçük fidecikler haline geldi. Dediğim gibi onlardan en güçlü olan bir tanesini bırakıp diğerlerini kökten keseceğim. Çünkü malum dar bir alanda çalıştığım için her bir gözde bir tane olması benim için yeterli. Zaten 3 sıra dikim gerçekleştirdim. Oradan her sırada yani toplamda 30-40 kök bamya bitkisi olursa benim ihtiyacımı fazlasıyla görecek. Zaten fazla kullanacak yerim de yok. Mecburen bu ölçekte yapmak zorundayım. Ve bana gerçekten fazlasıyla da yetecek. Ve böylece paylaşımın sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah bamyalarımızın meyve verdiğini ve hasat yaptığımız uygulamaları da sizlerle paylaşacağım. Böylelikle paylaşımın sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.